Adana ve ilçelerinde üç gündür devam eden aşırı sıcaklar bugün de etkili oldu. Son doksan beş yılın Nisan ayı sıcaklık rekorunun kırıldığı ve en sıcak il olan Adana'nın Kozan ilçesinde fırında çalışanlar bir hayli zorlanıyor. Fırın başında zorlu mesailerini sürdüren fırıncı ustası Mehmet Batman ve iş yeri sahibi kadın girişimci Hatice İleri, seksen dereceyi hissettikleri sıcakta ateş başında ekmek paralarını çıkarıyor. Gün içinde sık sık buzlu suyla serinlemeye çalışan ustaların zorlu mesaisi sürüyor. Usta Mehmet Batman çok sıcak olduğunu, sık sık yüzlerini yıkadıklarını belirtti.
Ben benim ismim Mehmet Batman. on yıldır fırıncıyım.
Evet e, Mehmet Bey, Adana'da sıcaklık rekoru kırılıyor. Fırın başında zorlu bir mesainiz var.
Evet. Evet.
Kaç saattir fırının başındasınız?
beş saattir beri.
Dışarısı sıcak, burası nasıl?
Burası çok sıcak. beş derece var.
Peki zor oluyor mu bu sıcakta çalışmak?
Evet, çok sıcakta zor oluyor.
Mesela soğuk suya başını sokuyor musunuz gün içinde?
Evet, yüzümüzü yıkıyoruz gerisi terleyince. Geri yüzümüzü yıkıyoruz sıcakta.
Zorlu bir mesai.
Evet.
Hatice İleri ise fırının başında zor bir mesai olduğunu ve daha Nisan ayında sıcakların çok yüksek olduğunu aktardı.
Altıda açıyoruz dükkanımızı biz. Sonra devam ediyoruz akşam yedi buçuk sekiz, sekize kadar.
Evet, Adana'da sıcaklık rekoru kırılıyor.
Evet, burası çok sıcak. <laughs> Yani fırın daha sıcak. Ustamız bazen yani artık sıcaktan bir tuhaf oluyor, izin veriyoruz, gidiyor buzlu suyla falan başını yıkıyor.
Zorlu bir mesai.
Evet, evet, evet çok. Evet, yani biz de şaşkınız bu, yani şimdiden böyleyse Temmuz, Ağustos ne yapacağız bilmiyoruz yani. Rabbim herkese yardım etsin.
De çıkıyor.
Yani belli olmuyor. E, toplu siparişlerimiz oluyor. Yani bin iki bin tane çıkardığımız oluyor. Günlük, evet. Ya böyle.
Saatlerce fırın başı.
Evet, evet, aynen öyle.
Fırının başı kaç derece oluyor tahmini?
Vallahi tahmini bence yani yetmiş seksen doksanı bile bence buluyordur. Çok aşırı sıcak çünkü. Ölçmedim ama. Ee, evet, durulmuyor yani.
Durulmuyor başı.
Hemen işimizi bitirip biraz ferahlamak, <laughs> biraz gölgeye çekilmek, <laughs> klima altına geçmek istiyoruz yani.